Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl P C'de Clash Royale oynanır göstereceğim. Arkadaşlar sağ üstten ben e, Clash Royale sandık açılımı yaptım. Oraya gidip izleyebilirsiniz. İ butonuna tıklayıp arkadaşlar e, şimdi e, e, hala abone değilseniz abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı, bir de abone olun yanındaki zil butonuna tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tik işareti yapıp kaydete tıklamayı unutmayınız. Arkadaşlar hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar Google'ye BlueStacks yazacağız. BlueStacks. Böyle yazacağız arkadaşlar. BlueStacks. Açıklama kısmına ben koyacağım. Arkadaşlar BlueStacks Android Emulate P C ona tıklayacağız. Sonra böyle böyle bir şey gelecek önünüze. Sonra alta inip, ben alttaydı galiba. Evet arkadaşlar, Download BlueStacks'e tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra sonra buradan arkadaşlar kendisi iniyor gördüğünüz gibi. Bende var arkadaşlar, o yüzden indirmeyeceğim. Hemen hemen geçelim. Ee, iki saniye arkadaşlar, geliyorum ben. Arkadaşlar BlueStacks işte burada, geldim. Bir de tıklıyoruz iki kez, açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Siz kuracaksınız arkadaşlar ilk önce. Sonra, sonra açacaksınız. Finish falan e, kaydolacaksınız arkadaşlar. Ta, ben kaydolmuştum arkadaşlar. O yüzden direkt geçiyorum. Arkadaşlar. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Birden kapı açıldı. Ödüm patladı. Hadi be. Videodayız. Arkadaşlar ben açılsın geliyorum. Arkadaşlar aç, arkadaşlar açılsın dedim de e, hala açılmadı. Şu anda hala installation. Arkadaşlar sizde bilgisayarınız eğer güzelse böyle bekletmez. Hep hızlı geçer. Benim bilgisayarım biraz kötü de o yüzden hızlı geçmiyor arkadaşlar. Ben size altta linkini atacağım arkadaşlar. Oradan girmeyi, ay, indirmeyi unutmayın. Bir de sağ üstten Clash Royale videosunu iyi butonuna tıklayıp Clash Royale videosunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, hadi açılsın. Bu sefer cidden açılsın, geliyorum arkadaşlar. Çıldıracağım yoksa. Geldim arkadaşlar, açıldı. Arkadaşlar sizde böyle değildir. Yani arkası böyle olmayacak. Arkası değişik olacak arkadaşlar. Siz Play Store'a tıklayacaksınız. Play Store'a tıklayacaksınız. Biraz olabilir arkadaşlar. Hem internetim kötü hem de bilgisayarım kötü. İkisi de karışınca yani.
Hadi. Heh. Açılıyor. Arkadaşlar Play Store, Play Store açılacak. Buraya Clash, Clash Royale indir yazacağız. Ay Clash Royale yazacağız. İndir değil, pardon. Arkadaşlar bende çıktı. Böyle yazacağız arkadaşlar. Ben yine de Clash. Ay bir büyük yazdım. Ha, arkadaşlar böyle yazacağız. Sonra arkadaşlar siz böyle yazın ya da C yazın. Bir şey yapın. Çıkacaktır size gene. Arkadaşlar sonra buradan indir çıkacak, zaten biliyorsunuzdur Play Store'u. İndir çıkacak, indire tıklayacaksınız. Ben de ben indirmiştim. Ee, arkadaşlar şimdi isterseniz geçelim. Hesabımıza peki nasıl aktaracağız onu da göstereyim. Hadi açılsın. Açılsın. Biraz donuyor dediğim gibi. Hı, geliyor. Açılıyor. Şöyle biraz daha. Heh. Arkadaşlar alttaki şeyleri göremeyeceksiniz. E, savaşı falan. Arkadaşlar girmek, girmişken belki şey de yaparız. Hadi be. Yavaş açılıyor. Arkadaşlar açılsın, ben geliyorum. Arkadaşlar bir de söylemeyi unutmadan sizin önünüze reklam gelebilir. Benimkine de geldi. Arkadaşlar şuradan kapatacaksınız. Buradan kapatırsanız hep çıkar. E, açılsın. Arkadaşlar açıldı. Uzun bir süre bekledim. Arkadaşlar şunun kilidini açayım bari. Arkadaşlar şuradan ayarlardan şu kupanın yanından arkadaşlar burada Google Play ile mi girmek istiyorsunuz, ona tıklayacaksınız. Orada hesap ekle çıkacak altta ya da hesap ekleye tıklayacaksınız. Hes hesabınıza ekleyeceksiniz. Ya da öyle olmaz da cihazı bağlaya tıklayacaksınız. Ben de oturum olmadığı için arkadaşlar Google Play ile oturum açacaksınız. Cihazı bağlaya tıklayacaksınız. Oturum var da ben yanlışlıkla kapatmıştım. Şimdi videonun önünde açmak istemiyorum. Uzamasın diye video. Arkadaşlar cihazı bağlaya tıklayacaksınız. Orada eski cihaz, yeni cihaz var. Oradan yeni cihaza tıklayacaksınız. Ay, eski cihaza tıklayacaksınız. Hatta telefondan yapacaksınız. Yeni cihaza tıklayacaksınız. Bilgisayardan eski cihaza. Öyle bir şey de arkadaşlar. Sonra orada kod verecek.
Kodu gireceksiniz. Sonra ya da direkt Google Play'da da olur. Hadi ücretsiz sandıkları açalım arkadaşlar. Bari iki tane sandık açmış olalım. Heh, geldi. İstemsizce açıyorum arkadaşlar çünkü çıkmayacağını biliyorum fazla bir şey. Bir de efsane çıkıyormuş, çıkmadı ama. Arkadaşlar bugün bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan abone olup tekrardan hatırlatayım, abone olup abonenin abonelik abonenin yanında çank var. On, ona tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderin. Kaydet arkadaşlar. Sonra like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.